Easy go.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bir Among Us videosu çekiyorum ama telefondan. Neden telefondan diyecekseniz şu adamdan da gördüğünüz üzere arkadaşlar, bu hileli bir Among Us arkadaşlar. Bunu sadece bir tanıtım bölümü olarak çekiyorum. Sizin like'larınız, yorumlarınızla bunun oynayış videosu, şuradaki sınırsız sayıdaki hilelerinin hepsinin tanıtım videosu ve bunun nasıl indirildiğinin videosu gelecek arkadaşlar. Hepinizi like'lara ve yorumlara abanmaya bekliyorum.
Evet arkadaşlar, bir videomuz daha bitti. Ama eğlence bitti mi? Asla. İstediğiniz gibi buradan kanalımdaki diğer videoları izleyerek eğlenceye devam edebilir ya da bizim Discord sunucumuzdan gelip başka kişilerle arkadaşlar istediğiniz gibi şuradan oyun oynayabilir, müzik dinleyebilir, sohbet edebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuz bu kadardı. Hoşça kalın.